Merhaba arkadaşlar, ben Kubilay. Bugünkü dersimizde Adobe Flash Player'da intro yapımını göstereceğim. Öncelikle File New menüsünden Action Tipi 2.0 seçiyoruz. Daha sonra karşımıza gelen proje ekranında solda gördüğünüz araçlardan Rectangle Tool ile ortaya küçük bir işaret koyuyoruz. Daha sonra bunu 20'ye götürüp frame'yi F6 tuşuna basıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi Transform Tool aracıyla bir kenarını uzatıyoruz. Daha sonra bir bölümü F30'da Frame 30'a giriyoruz. Daha sonra yine F6'ya basıyoruz. Sonra diğer tarafı uzatıyoruz. Yine aynı şekilde Frame 40'a giriyoruz. F6'ya basıyoruz. Üst kısmı açıyoruz. Ve 50'ye geliyoruz. Frame 50'ye. Daha sonra F6'ya basıp yine uzatıyoruz. Şimdi her bölümde Quit SP sağ tıklayıp Clip SP diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Gördüğünüz gibi CV filinde otomatik kendisi yükleniyor. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. İyi günler.